Rajeev, Rajeev neden böyle yapıyorsun? Taramati teyze ile Rupa'nın acısını görmüyor musun? Taramati teyze seni lanetledi. Hatta bütün aileyi lanetledi.
O bizi daha önce de lanetledi. Doğru bildiği şeyi yaptı. Ben de doğru bildiğim şeyi yaptım.
Doğru nerede? Bana söyler misin? Burada doğru olan ne Rajeev? on yaşındaki bir kızın gözyaşları doğru mu sence? O alçağa duyduğu korku doğru olabilir mi söyle? O alçağın toplum içinde yaşaması doğru olabilir mi sence Rajeev? Söyle bana, doğru olan ne? Söyle bana Rajeev. Söyle hadi, sence ne doğru? Ama ne olursa olsun ben asla durmayacağım. Ve benim için endişelenme. Çünkü ne yaparsam yapayım, Tanrı benimle olacak. O beni her şeyden korur.
Bir şeyden emin olabilirsin Kuhu. Rupa'nın döktüğü her damla gözyaşı için intikam alacağız. Onun her çığlığının, her ağlayışının hesabını soracağız. Raghavendra'nın affı yok. Alo? Şey, Sakshi, Avdeş ve Raghavendra arasında herhangi bir bağlantı bulabildin mi?
Şüphelerin doğru çıktı. Ayın yirmisinde Karvaçat orucu varmış ve ayın on dokuzunda üçü bir araya gelmiş. Sakshi, Raghavendra ve Avdeş. O günden bir fotoğraf gönderiyorum. Kendin bak.
Tamam, bir saniye bekle. Ayın on dokuzunda buluştular yani. Ama on dokuzunda Avdeş hapisteydi. Bu demek oluyor ki Sakshi Avdeş'i hapisten çıkardı ve sonra üçü bir araya geldiler. Yani herkesin arkasındaki kişi o. Raghavendra. Onları hemen dört yandan kuşatmalıyız ki hiçbir şekilde kanundan kaçamasınlar. Bir şey daha var. Raghavendra'nın kızlara yaptıklarına dair bir kanıt var mı? Çünkü Avdeş ve Sakshi'nin durumu belli. Raghavendra'yı ne kadar sıkıştırabileceğimiz Avdeş ve Sakshi'ye bağlı. Ama eğer biz Raghavendra'nın bu kızlara yaptıklarına herhangi bir şekilde ulaşmayı başarırsak, bunun sağlam kanıtını bulursak, onu kanundan hiç kimse kurtaramaz.
Henüz herhangi bir kanıt bulamadık. Ben Raghavendra'yı gözetim altında tutuyorum. Bu sefer ne olursa olsun aradığımız kanıtı bulacağız.
İğrenç. Bak şu anda sadece sana güveniyorum. Lütfen beni hayal kırıklığına uğratma lütfen. Tamam mı?
Tamam Rajeev.
Peki, görüşürüz.
Önce Kuhu'yu oraya yönlendirmeliyim. Böylece o Avdeş'i ikna edebilir. Avdeş de Sakshi ile yaptıkları her şeyin Raghuvendra'nın emriyle olduğunu söyler. Kuhu'yu kurtarmak zorundayım. Ne pahasına olursa olsun. Ne oluyor bana? Neden net göremiyorum? Bir an önce Kuhu'nun yanına gitmeliyim.
Rajeev Chandel. Ben Rudra. Rudra Singh.
Affedersin ama ben seni tanımıyorum.
Unuttun mu? Bana eğitimim için burs veren sendin. Yıllar önce senin sayende üniversite sınavını geçebildim.
Peki ne iş yapıyorsun?
Özel dedektifim, casusum. Rajeev, sen biraz endişeli görünüyorsun. Sana yardımcı olabilir miyim?
Yardım mı edeceksin?
Elbette.
Bu, bu fotoğrafa bak. Bize bilgi lazım. Bak, bu iki kişi var ya, işte onların diğeriyle ne bağlantısı olduğunu öğrenmemiz gerekiyor.
Evet. Hallederiz. Hallolur. Merak etme Rajeev. Senin işini çözeceğiz. Şimdi sen gidip karını kurtar. Sanırım az önce hayatı tehlikede dedin.
Ama karımı nasıl kurtarabilirim ki? Şu anda önümü bile net göremiyorum.
Git karını kurtar.
Nasıl? Bu haldeyken araba bile kullanamam ben.
Sen daha önce bundan çok daha ciddi durumlarla karşılaşmamış mıydın Rajeev? Onlarla savaşıp kazanmadın mı?
Ama o benim! O benim kocam! Durdur onları!
Sen bütün bunları nereden biliyorsun?
Sana söylemiştim. Özel dedektifim, casusum. Herkesten haberim olur. Ama bu halde gidersen kesin yakalanırız.
Nasıl yani?
Kılığını değiştir. Böylece Raghuvendra senin kim olduğunu anlamaz. Bu her zaman yanında olsun.
Ama bunları neden yanında taşıyorsun?
Ben özel dedektifim ve kılık değiştirmek benim işim. Her şeyi yanımda taşıyorum.
Bu Rudra nereden çıktı bilmiyorum. Ama bana öyle geliyor ki onu benim karşıma Tanrı çıkardı. Böylece Kuhu'yu koruyabileceğim.
Yenge, şey hayatını kurtaran kişinin yüzünü göremedin mi?
Hayır. Hiçbir şey göremedim maalesef. Her yerde duman vardı. Bu yüzden o adamın yüzünü göremedim. Tanrım bana yardım etti. Beni korumak için birini yolladı ama onun kim olduğunu bilmiyorum. Bilinmeyen numara.
Beni Tanrı yolladı.
Seni korumam için beni görevlendirdi. Bu görev için zaman zaman ortaya çıkmak zorunda kalacağım. Ama bu son anlaşmayı kendin geçmelisin. Bu son savaşı kendin vermelisin.
O benim koruyucum. Onu Tanrı yolladı. O, o benim koruyucum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.